Sevgili seyirciler, İmranlı halk o kadar hoşgörülü, o kadar sıcakkanlı ki onların kadın erkek ayrımı yok. Kadınlar da oldukça sosyal ve erkeklerle yan yana iç içe. Hiç öyle bir ayrım yok. Son derece demokrat, son derece saygılılar. Bu anlamda İmranlı'nın ana caddelerinden en önemli yerlerde bulunan lokasyonlardan birinde çok güzel bir kafeteryaya rastladık. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Ben Atike Zorlu. 3 senedir burayı işletiyorum.
Hı hı.
İki çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Atike Hanım, maskenizi çıkarabilirsiniz, rahat konuşabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Atike Hanım, kaç yıldır çalıştırıyorsunuz burayı?
3 yıldır.
3 yıldır pastane formatında, kafe formatında.
Aslında çiğ köfteciyim ama şu anda bir eksiklik var. Pastanemiz yok. O yüzden onu da bulundurmaya çalışıyorum.
Ay ne güzel. Burada şu dikkatimizi çekti. Bayanlar hayatın içerisinde ve sosyal hayatın içerisinde. İmranlı'nın güzelliği bu.
Evet, aynen öyle.
Ay,
Çocukluğumdan beri içindeyim esnafım.
ay ne güzel. Hangi köylüsünüz?
Ben İmranlılıyım, yerlisiyim.
Yerlisiniz. Peki Atike Hanım, bir esnaf olarak, bir hanımefendi olarak, çünkü biz esnaflarda gelen hep erkek görmeye alışmışız. İlk defa görünce çok mutlu olduk. Şimdi genel olarak İmranlı'da son yıllarda bir değişme, gelişme gözlemliyor musunuz? Ya da gözlemlemiyorsunuz, daha neyin olması lazım sizce? Bir kadın olarak, bir anne olarak.
Tabii ki değişiklik olması lazım. Bitmez, yenilik bitmez. İnşallah hep devam eder ama var tabii ki yeniliklerde.
İnşallah. Hı hı.
Yani kadınlar da eskisi gibi değil, daha rahat çıkabiliyorlar.
Hı.
Ben de hiçbir sorun yaşamadan esnaflığı devam ettirebiliyorum.
Ne güzel, ne güzel. Mesela arkadaşlarınızdan iş sektörüne katılan, katma değer üreten, herhangi bir işletmesi olan var mı arkadaşlarınız kadınlardan?
Valla bir ev yemekleri yapan Arzu Hanım var.
Hı
Bir de tuhafiyeci Gül Hanım var. Onun dışında şu anda pek bayan esnafımız yok.
hı. Ama bildiğim kadarıyla katılmayı da istiyorlar.
Var tabii ki, tabii ki.
Atike Hanım burayı işletiyor yaklaşık 3 yıldır. Çok da şirin, çok da güzel bir yer. Kırmızı oturma gruplarıyla sevgili seyirciler. Tam bayan eli değdi nasıl da belli. O zaman Atike Hanım, şimdi İmranlı TV olarak hem kadınlarımıza hem de İmranlı TV izleyicilerine böyle bir girişimde bulunmak isteyen, kendi işlerini açmak isteyen kadınlarımıza ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkes yapabilir, yapsın.
Hı hı.
Ben de her türlü destek olurum. Var böyle arkadaşlarım düşünenler.
Hı hı.
KOSGEB'den destek almak isteyenler, benim gibi KOSGEB kurslarına katılanlar. İnşallah hepsi de amaçlarını gerçekleştirirler umarım.
Harika. Sevgili seyirciler, Atike Hanım o zaman sizlere danışmanlık hizmeti de verecek. Şayet böyle bir girişimde bulunmak istiyorsanız Atike Hanım'ı bulabilirsiniz cadde üzerindeki pastaneden. Peki Atike Hanım, son olarak İmranlı TV henüz yeni kuruldu. Çekimlerine başladık. Temmuz'un sonlarına doğru çektiğimiz yayınları inşallah paylaşacağız. Bir internet televizyonu İmranlı.tv. Buradan tüm dünyadaki İmranlılara bir mesaj göndermek istesek ne söylemek istersiniz?
Memleketlerine gelsinler, bekliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi kime mikrofon uzatsak buradaki insanların gönül yüceliğinden dolayı herkesi tekrar memleketlerine davet ediyorlar. Çünkü hakikaten kadrinin kıymetinin bilinmesi gereken bir yer. Biz İmranlı'ya hayran kaldık. Bilen zaten biliyor. Herkes tüm dünyadaki İmranlıları bekliyoruz İmranlı'ya.